Aslında her şey kendi e, sağlıklı gıdamızı üretmek, kendi karnımızı temiz e, gıdalarla doyurabilmek e, isteğiyle başladı. iki bin dokuz yıllarında Bayramiç e, Muratlar Köyü'nde, Yeniköy Mezrası'nda ilk buğdayları ektik. Bayramiç'te buğdayları ektiğimiz için e, ve ilk bu un macerasına Bayramiç'te başladığımız için Bayramiç Muratlar Köyü'nde e, ve hali hazırda bütün buğdaylarımız e, orada, orada ekiyoruz. E, bizim markamızın ismi Bayramiç Taş Değirmen oldu. O zaman bunun patent enstitüsünden tescilini de yaptırdık. Ancak şimdi Ayvacık'ın bir köyündeyiz, Süleymanköy'deyiz. Değirmeni buraya kurduk. Fakat isimimizi Bayramiç Taş Değirmen olarak devam ettiriyoruz. Eşim ve ben e, işletmede çalışıyoruz. Başka bir çalışanımız yok. E, sadece ekim zamanı ve harman zamanı e, bazı günler yardım alıyoruz köydeki insanlardan. Bir de e, erişte üretiminde, tarhana üretiminde, bulgur üretiminde köydeki kadınlardan e, üretimde yardım alıyoruz. E, onun dışında e, kendi yapabileceğimiz ve altından kalkabileceğimiz bir boyutta bir iş yapmayı tercih ediyoruz. Yani büyümeyi değil de bize yetecek kadar, bizi yormadan ve bizi geçindirecek kadar bir üretim yapmayı tercih ediyoruz. Biyoçeşitliliğe çok önem veriyoruz. Yerel çeşitlere çok önem veriyoruz. Zehirsiz üretmenin çok gerekli olduğuna inanıyoruz. Şu anda iki bin yirmi bir yılında yine iki yüz dönümün üzerinde ekili buğdayımız var ve ambarımızda yine yirmi tona yakın yerel atalık buğdaylardan ürettiğimiz ve çuvalladığımız ürünlerimiz var, buğdaylarımız var. otuz iki tane yerel çeşidi çoğaltıyoruz. Bunlardan sekiz veya on tanesini artık on dönümün üstünde alanlara ektiğimiz için un ve çeşitli ürünler yapabiliyoruz. E, amacımız bizim dışımızda, yöremizde bizim dışımızda başka çiftçilerin de bu yerel çeşitlere yönlenmesi, e, zehirsiz e, buğday ve işte arpa üretebilmesi, onları teşvik etmeye çalışıyoruz. Bizim dışımızda başka çiftçiler de e, bu yerel çeşitlere yönelsinler ve bunlara sahip çıksınlar bizim en büyük e, amacımız. Tabii bu arada ürettiklerimizi satarak da biz küçük bir aile olarak eşimle ben sadece ikimiz çalışarak bu değirmende hem unu yapıyoruz, hem işte paketliyoruz, hem de bunları katma değerli ürünlere çevirip geçimimizi sağlamaya çalışıyoruz. Sağlıklı ve lezzetli sofralar için tercih edilmesi gerekiyor bizim gibi üreticilerin desteklenmesi gerekiyor. Böyle bir desteğe de ihtiyacımız var açıkçası.